Merhaba sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak burcuna dahil olanlar. 2024 Nisan ayının 22-28 haftasını yorumlamak üzere videomuza başlamış olalım. Öncelikle 22 Nisan Pazartesi günü Merkür Jüpiter'le karşıt açıda ve Ay Terazi burcunda seyredecek. İşinizde sakinleşmeli, duygusal hayatınızdaysa hareketlenmenizin gerektiğini bize söyler. Kariyerinizin ilerleyişini yavaşlatacak bir haftaya giriş yaptığınız için duygusal hayatınızı önceliğe alabilirsiniz. Karar vermek için olumlu bir gündür aynı zamanda 22 Nisan Pazartesi günü. Ardındansa 23 Nisan Salı günü Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız hepimize kutlu olsun. Salı günü Merkür Mars'la kare açıda, Neptün'le ise üçgen açıda seyredecek. Katılacağınız toplu kalabalıklar ve bu kalabalıklarda yaşanacak olumlu anlar gündeminizde olacak. Bugünü ailenize, dostlarınıza ya da anılar toparlayarak geçirmeniz için verimli bir gün olacaktır. Ayrıca iş hayatınızla alakalı beklenmedik bir gelişme modunuzu düşürmesin. Çok yakında düzeltilebilecek olan terslikler için bugün fazla vakit harcamayın. Ardından 24 Nisan Çarşamba günü Merkür Yay burcunda, Venüs Uranüs yarım kare açıda, Merkür hem Neptün'le hem de Plüto'yla yarı 60'lık açıda devam edecek seyrine. Bugün öncelikle kendi sağlığınıza ve ardından özellikle iş hayatınız çevresine toparladığınız insanlarla olan ilişkilerinizin sağlığına dikkat etmelisiniz. Mide ve sindirim sistemi sıkıntıları yaşayabileceğiniz bir gündür. Buna tedbir alın. İş çevrenizdekilerin ise sizi suistimal edeceği ya da ettiklerini fark ettiğiniz bir gün olacak ya da fark ettirileceğiniz bir gün olacak. Gerek beslenmenize gerek iş hayatınızdaki kişilerle olan ilişkilerinizi gözden geçirmenizde orta vadeli gelecekte çok hoş olmayacak gelişmelerle karşı karşıya kalmamak için gözden geçirmenizde fayda vardır. Ardından 25 Nisan Perşembe günü Jüpiter Lilith'le üçgen açıda olacak. Ay Yay burcunda seyredecek ve nihayet Merkür Retrosu sona erecek. Bugün daha çok bizim durağan dönem olacaktır Merkür'de. Ve bugün özellikle hayatınızdaki baba otoritesindeki kişiyle ilgileneceğiniz bir gün olacaktır. Ayrıca ailenizde maddi manevi birçok konuyu sırtlanmak zorunda kalabilirsiniz. Bu yönden gerçekleşecek olan o sorumlulukların yükünü güvendiğiniz kişilerle paylaşmaktan ya da size yardım teklifiyle gelenlerden yardım almaktan çekinmemeniz gereken de bir gün olacaktır. Ardından 26 Nisan Cuma günü Venüs Jüpiter'le yarım kare açıda, Satürn'le yarı 60'lık açıda seyredecek ve Dünya Merkür'le yarı 60'lık açıda olacak.
Ekonomik anlamda planladığınız kişisel ya da konfor alanınızı iyileştirmek adına yaptığınız birikimi bu hayalinizden vazgeçerek başkasına yardım etmeyi düşünebilirsiniz. Hatta bu düşünce uzun vadede size geri dönecek diye, karlı olacak diye bile düşünebilirsiniz. Ancak bu düşünceleriniz hayata geçirirseniz giden geri dönmeyecektir. Maddi anlamda sahip olduğunuz gücü ya da birikimi ve özellikle bu birikimi kişisel tasarruf amaçlı ya da konfor amaçlı bir plana uygulamak amaçlı yaptıysanız bu birikimi başka bir şey amaçlı kullanmayın. Ölüm, hastalık Allah'tan gelir, ona bir şey diyemem. Ama onun dışında başkasının konforunu sağlamak ya da kişisel ihtiyaçlarını gidermek için kendi kişisel ihtiyaçlarınızdan ve konforunuzdan vazgeçmemelisiniz. Bu önemli bir uyarıydı. Hemen ardından 27 Nisan Cumartesi günü <clears throat> Ay Satürn'e kare açıda olacak. Gün içerisinde eşinizden göreceğiniz sürprizler romantizm dolu bir gün yaşamanıza sebep olacaktır. Eğer ilişkiniz yoksa yeni bir ilişki konusunda adım atmadan önce geçmiş ilişkinizden tamamen kopmalısınız. Artık onu kapatın. Ardından 28 Nisan Pazar günü Mars Balık'ta, Merkür Satürn kare açıda, Venüs Mars yarım karede ve Mars Plüto yarı 60'lıkta devam ederken Ay Oğlak Burcu'nda olacak. Partnerinizin ailesi ya da arkadaşları tarafından eleştirebileceğiniz bir kalabalığa katılacaksınız. Size yapılacak olan eleştirilere sizin kendiniz olarak vereceğiniz cevaplar kırıcı dahi olsa ilişkinize iyi yansıyacaktır. Sahiplenici ve korumacı tavrınız ilişkinizi ve partnerinizle olan aranızdaki diyaloğu iyi etkileyecektir. Şimdiden hepinize iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın. Merhaba sevgili Oğlak Burcu. Kadim Kehanet Yöntemi Tarotu kullanarak bu haftada her hafta olduğu gibi 3 kart çekip bunları yorumlayacağız. Yalnız yorumlara başlamadan önce bir öneride bulunacağım. Duyacağınız yorumlardan herhangi birinin bir cevap olarak size gelmesi ya da beklediğiniz o itme gücünü bulmanız karşılığında aldım kabul ettim diyerek enerjiyi aktif hale getirmenizi öneririm. Öncelikle bu 3 kartın ilki genel haftaya bir bakış sağlayacak ve size gelen ilk kart para üçlüsü kartı. Özellikle iş ve benzeri bir materyalist konuda başarılı olduğunuzu veya başarıya çok yakın olduğunuzu ifade eder. Başarıya ulaşmak ve isteklerinizi elde etmek için gereken her şeye sahip olduğunuzu gösterir. Yine aynı şekilde büyük işler başaracak bir takımın parçası olduğunuzu ve bu durumu sevdiğinizi de ifade ediyor olabilir.
Hiçbir zaman pes etmemeniz gerektiği konusunda da bir işarettir. Şu anki eforunuzu, enerjinizi devam ettirirseniz elde edeceğiniz sonuçların her zaman için çok iyi olacağını bize anlatır ve yine hayallerinizin çok daha ötesinde bir başarıyı da sembolize eder bize. İkinci olan kartımızsa aşk hayatınızla alakalı Asa Yedilisi kartı, değnek yedilisi. Karşılaşacağınız zorluklarla mücadele etmek için belirli konularda set çekmeniz gerektiğini, kurallar koymanız gerektiğini de size söyler. Partnerinizle mutlu bir ilişkiniz olması adına mücadeleden kaçmamanız gerektiğini size gösterir. İlişkinizde karşınıza çıkabilecek konular için belirli sınırlarınız olması gerektiğini söyler. Örneğin hayatınıza karışmaması veya belirli konularda ise dokunmamasını net olarak belirtmeniz gerekebilir. Sınırları olan bir ilişki her zaman için daha rahat koruyabileceğiniz bir ilişki anlamına gelecektir sizin için. Bunu dikkate almanız lazım. Ayrıca zorluklar olsa da mücadeleyle aşabileceğinizi söyler. Yine bir ilişki içinde benzer zorluklarla mücadele etmeniz gerektiğini, yeri geldiğinde kendi içinizdeki çatışmaları da yenmeniz gerektiği yönünde uyarıdır. Üçüncü ve sonuncu kartınız kariyer ve para üzerine çektiğimiz Değnek Şövalyesi kartı ters olarak geldi. Bu kartın kariyer konusunda anlattığı en önemli konu iş yaşantınızda hedefsiz ve plansız ilerliyor olmanızdır. Yani sonunu düşünmeden veya net olarak karar vermeden işten işe atılıyor olabilirsiniz. Farklı alanlara ilerliyor olabilirsiniz. Bu durum yaşantınızı sıkıcı ve zorlu hale getiriyor olacaktır. Özellikle eğer bu değişim enerjisini alışkanlık hale getirirseniz gelecekte problemler yaşanmanız oldukça da büyük olasılık olacaktır. Bu enerjiyi doğru şekilde kullanmanız ve ilerleyeceğiniz yönün size faydalı olduğundan emin olmanız fazlasıyla önemlidir. Bu nedenle işten işe geçiş yapmak yerine işinizde yükselmek ve daha iyi olmak adına çaba göstermeniz de yararlı olacaktır. Bu değişim eğer aynı sektörde şirketler arası değişim şeklindeyse onda da bir sorun yok. Sektör değişiklikleri konusunda özellikle bunu ciddiye alın diye uyarıda bulunabiliriz. Ekonomik ve maddi para anlamındaysa kendinize çok fazla güvendiğinizi, elinizde olan miktara fazlaca bel bağladığınızı anlatır. Bu durum sürdürülebilir bu konu olmadığı gibi zorluk yaşamanıza da ve problemlerle karşılaşmanıza da sebep olacak. Finansal olarak hareketlerinize dikkat etmeniz, yapmanız gerekenleri iyi belirlemeniz fazlasıyla önemli olacak. Aksi takdirde zorluklarla karşılaşabilir ve maddi sıkıntı içine girebilirsiniz. Parasal konularda her ne kadar elinize yüksek miktar bulunuyor olursa olsun sabırlı ve planlı davranmaya özen göstermeniz de yararlı olacaktır. İyi bir hafta diliyorum şimdiden hepinize. Hoşça kalın.